on gün on beş gün sürüyor. Daha önce röportaj yaptık da cinler hakkında. Hepsi bana ait orijinal, bak bu da öyle. Ben e, yetmiş bir gözüküyorum. Yani nüfus kağıdına göre yetmiş bir yaşındayım. Tam bu sene elli oldu, elli bire gidiyor. yetmiş dörtten beri çiziyorum resmi. Çok resme aşığım yani, gece gündüz çalışıyorum. E, Samsun'da piyasa düşük. Yani resimden pek değer kazanmıyor. Onun için dışarıdan talepler oluyor. Onlara çalışıyoruz. Hem de tatmin oluyoruz yani. Türkiye yurt dışına da geliyorlar, Al- Almanya'dan şeyden. Orada şeyler var, galeriler. E, tabii ben genelde karışık teknik kullanırım. Hani onda her şey kullanırsın, akrilik şey. Onu her zordur ama bir de şey var. E, ben genelde yağlı boya üzerine şey yapıyorum. E, ondan sonra e, kara kalem zaten ben eskiden beri müşterim vardır. Kara kalem yaptırır bana. E, çabuk şekilde. Yani reklam yapmam gerçi, ben şey, müşterim yeterlidir. Sulu boya falan yapmıyorum. Bir de e, ben şey, hocamı söyleyeyim size. Ali Kartal, İstanbul ressamı. Yani Türkiye'nin ressamların hocası, ressamların ressamı diye geçer. Ali Kartal hocamın talebesiyim. Bütün her şeyimi ona borçluyum. Olmaz mı? Ben e, sergiler açtık mesela okulda.
Söyleme sayıp hep benim resim satıldı. Bir de teşekkür Atatürk resimleri, şeyleri, benim portrelerim de şeydir. Ben asıl portreciyim. Bak siz iyi dediniz. Neler yapıyorsun derken kara kalem portre, yağlı boya ayrı bir şeydir. Yani resmin en üst doruk noktasıdır yağlı boyada portre. Portre kolay değildir. Yani millet turuncu renkten portre yapıyor. O beş altı tane renk karıştıracaksın bir rengi bulmak için. Öyle kırmızıyı beyaz aç olmaz. Ondan sonra işte bazı hocamın etkileri de oldu bana tabii. Şimdi bu içimde bir uhde kaldı. Okulu bitiririm. Şimdi niye diyeceksin? Hani bir e, resim şeyi bölümü af çıktı. Ondan faydalandım. Girdim. Tam dört yıl okudum başarılı bir şekilde.
Kaç yaşınızda?
Ben o zaman altmış dokuz yaşında kep attım. Kep attım yani. Bütün bir ilgi çekti. Yani Azmin Zaferi diye bazı gazetelerde yer aldı.
Resim öğretmenliği miydi?
Yani resim öğretmeni, tasarım ve resim öğretmeni. Ee, ondan sonra işte bu şekilde hayata devam ettik. Burada da, da çok şükür işlerim iyi. Resim kursu da veriyorum. Hani özel olarak öğrencilerim var.